Geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde poğaça yapacağım. Şimdi malzemelerimiz. Buraya iki bardak süt koydum. Bir çay bardağı yağımızı koydum. Ee, bir tane mayamız var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da iki yumurtamız var. Birinin sarısını yüzüne süreceğim. Ee, iki sarı, iki ak, bir sarı da hamurun içine katıyorum. Sevgili takipçilerim, şimdi mayamızı katıyorum. Ben bunların hepsini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Şimdi şekerimizi katıyorum. Hepsi ılık, sütümüz müdümüz hep ılık. Önce yağı töktüm ki mayamız pişmesin, süt sıcak olur diye. Ee, şimdi yumurtamızı katıyorum. İki ak, bir sarı. Bunu da çırpıyorum. Tuzumuzu e, unumuzun üzerinden dökeceğim. Hani bir şey sormadım. <laughs>
Durduralım mı?
Dur hele, unumuzu da dökelim, tuzumuzu da ondan sonra durdur Ahmet. Birazcık hani lütfen unumuzu da kontrollü ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuza da kontrol yani yumuşak olur, sert olur.
Eklemezsek ne olur?
Şimdi tuzumuzu da ekliyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Ondan sonra eline yoğuracağım. Şimdi durdur Ahmet. Şimdi güzel bir yumuşak hamur yoğurdum sevgili takipçilerim. Beş bardak unumuz gitti. Ununa göre değişebilir. Beşte gider, beş buçukta gider sevgili takipçilerim. Ununa göre değişebilir. Ben biraz yumuşak ettim hamurumuzu. Şimdi ben bunu sıcak odaya alacağım. Orada yapacağım. Orada görüşürüz sevgili takipçilerim. Sobalı yerde yapacağım. Mutfağımız soğuk. Tamam. Takipçilerim, ben mayalatmadım. Hemen yapacağım. Vakit kısa. Ee, evin içinde yapıyorum. Burayı şeydir, e, sıcaktır, sobalıdır. Ben yapmadan bu da mayalanır. Tepsi mayası yaparım. Siz bir saat mayalandırırsınız.
Aç mıyız?
Aç zahmet, aç. Tamam, şimdi ben bunu bezelere ayıracağım.
Şöyle bir altını şeye fazla ellemeyeceğim. Hemen bezelere ayıracağım. Tartımız burada mı? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelere ayıralım. Hamurumuz azıcık yumuşaktır. Zaten bu böyle yumuşak olacak ki güzel olar. Yumuşacık puf puf olsun. Ben bundan on altı on yedi beze çıkaracağım sevgili takipçilerim. Biraz ufak yapacağım ben bunu. Siz iri de yapabilirsiniz.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Şimdi oturdum, oturduğum yerde bezeleri alıyorum sevgili takipçilerim. Bezeleri aldıktan sonra da görüşürüz.
Emriye Sultan uçacak mı kanal?
Hı hı. Uçacak inşallah Allah'ın sayesinde.
Ya çökerse?
Niye çöksün Ahmet? İnşallah çökmez, uçar. Uçmak iyidir. İyi iyi uçmak iyi Ahmet.
Değil mi?
Tabii uçmak iyi.
Babaanne şey diyeceğim.
He Ahmet.
Aç mıyız?
He aciz Ahmet, he aciz Ahmet.
Ne yemeğiydi bunun ismi?
Bunun ismi poğaça tarifi.
İçinde bir şey olacak mı?
İçinde peynir katmayacağım.
Boş mu?
Sade yapacağım.
Ne için yapıyorsunuz Emriye Sultan?
YouTube'a atacağım. Misafirlerimiz var, onların şeyine koyacağım yol için. Ben de yapıyorum onlar için şey, poğaça.
Durduralım mı Emriye Sultan?
Dur dur şimdi Ahmet. Şimdi bezeler yaptım sevgili takipçilerim. on beş on altı beze oldu o ölçüden. Şimdi bezelerimizi önceki yaptığım bezeden alıyorum açmaya sevgili takipçilerim. Nereden aynen açıyoruz. Şimdi üç dördünü açtıktan sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Şöyle uzunlamasını açacağım. Şöyle açtıktan sonra görüşürüz.
Aç mıyız?
He açız Ahmet, he açız Ahmet. He aç, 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 hep açız. Hep aç, hep aç.
<laughs> Hiç doymuyoruz mu?
Hiç doymuyor. Şöyle uzunlamasını açacağım sevgili takipçilerim.
Ne poğaçası o?
Güzel bir poğaça yapacağım.
Bohça ne oldu babaanne?
Bohça bohçadır.
Bohça videosunu attınız mı?
Tabii sen attın ya Ahmet.
Yeni gelin bohçası mı?
He, akşam attın ya.
Tamam, yeni gelin bohçası değil mi?
<laughs> Ahmet ama bir şey, ben kafamı şişirdin Ahmet.
<laughs>
Ha, şimdi durdur Ahmet.
Durduralım mı?
İşte şöyle azar azar yağlayacağım, fazla değil, hafif.
Azıcık. Fazla yağlamaya gerek yok.
Emriye Sultan bunu yeni gelinler yapamaz değil mi? Zor bu.
Vallahi herkes yapar Ahmet, zor değil ya. Niye zor olsun ki? Herkesin eli var, ayağı var, yaparlar Ahmet.
Babaanne.
Şimdi aparatla kesiyorum sevgili takipçilerim.
Vah.
Şöyle yapıştırıyorum.
Bir de ben deneyeyim mi baba?
Şöyle.
Aç mıyız Emriye Sultan?
Şimdi şöyle aparatla incecik incecik kesiyoruz.
Babaanne sen kaç senedir hamur işi yapıyorsun?
Ben doğdum doğalı dünyaya geldim geleli ben yapıyorum Ahmet. Anam yaylada benim parmaklarıma vururdu ki niye açamıyorsun yukarı? Niye açamıyorsun derdi, parmaklarıma vururdu annem benim. Şöyle yapacağım sevgili takipçilerim, şöyle.
Annen nasıl açıyordu babaanne?
Annem de çok güzel açardı annem. Şöyle çevireceğim. Şöyle alacağım. Önceden yağlanmış kağıdımıza sarıyorum. Koyuyorum şeyimizi, poğaçamızı. Şimdi öbürünü de aynı öyle açacağım. Şöyle yapıyoruz. Bak şöyle. Orada dursun. Şimdi bunu da biraz büyütelim.
Leziz mi?
Leziz çok, hem de nasıl leziz. Şöyle koyalım tavamızı.
Nefis mi?
Nefis, hem leziz hem nefis Ahmet. Şöyle açalım.
Merdaneyle mi açacağız?
Tabii bu merdaneyle açılıyor Ahmet.
Oklavayla değil mi?
Yok.
Babaanne oklavayla niye hınkalı açıyorsunuz da bunu hınkalı niye açmıyorsunuz? Hınkalı açarken bunu açmıyorsunuz.
Kalan hamuru sert. O yüzden.
Durduralım mı Emre?
Durdur Ahmet. Böyle takipçilerim, bunları da aynı gene öyle açacağım.
Aç mıyız?
He aç Ahmet, aç. Öldürdün beni Ahmet.
<laughs> Biz hep aç mıyız bunu?
Biz hep acız, hiç karnımız doymuyor mu Ahmet bizim?
<laughs>
Hep acım, acım, acım. Ac mıyız babaanne, ac mıyız babaanne? He acız Ahmet, aç, aç.
Ben cidden acıktım anne.
Zaten sen hiç doymuyorsun ki, hep acıkıyorsun Ahmet.
Az önce yemedin mi oğlum?
Anne şeyde yaparsın işte.
Sigara böreği az önce yaptım, yedin.
Yine yap işte.
Ahmet'in sigara böreği ayrı, ona sigara böreği, bize poğaça. Oo, bizim işlerimiz çok karışık. Çok çok sevgili takipçilerim, çok karışık, çok.
Babaanne.
Ha.
Arda nerede?
Arda, <laughs> Arda kaçırdı.
Arda'dan kurtulduk mu?
Durmuyor Arda, ne yapıyor? Bağırıyor Max.
Benden mi bahsediyorsunuz lan?
Arda, Arda kes sesini. Bunu da aynı öyle yağlıyorum sevgili takipçilerim.
Azıcık yağ sürüyorum, fazla değil. Zaten içine yağ kar- karışmıştır. Bunu da gene aynı böyle alıyorum.
Anne. Durduralım mı Emriye Sultan?
Şunu da bir keseyim yapayım, ondan sonra durdur Ahmet. Aparatımız da güzel değil, durmuyor, dönmüyor. Bak dur, dönmüyor ki güzel kesilir. Çabuk kesemiyorum çünkü yerinde durmuyor. Şöyle açıyorsun. Şöyle büküyorsun sevgili takipçilerim. Şöyle büküyorsun. Bunu da böyle büküyorsun. Şöyle. Aha. Şöyle alalım bunu. Aynı böyle yapıyoruz sevgili takipçilerim. Bunu da koyuyoruz. Şimdi tamam Ahmet durdur.
Durdurdum.
Bunu da sonunu yapıyorum sevgili takipçilerim. Bunu da uzunlamasını açtım. Yağlayacağım. Bunu da yağlayacağım. Sonunu yapıyorum sevgili takipçilerim. Bunu da aynı öyle o işlemi buna da yapacağım.
Hadi gel muz yiyeceğim.
Şimdi şöyle katlıyorum. Şu ucunu getirip şuraya katlıyorum. Şuraya şunu da şöyle şu kenarlarında hafif böyle bastırıyorum. Hafif, fazla yok. Şimdi böyle aparatla kesiyorum sevgili takipçilerim. Aparatımızda şöyle hemen burayı açıyorsun. Hemen şöyle büküyorsun sevgili takipçilerim. Bunu böyle, bunu da içe doğru büküyorsun. Ondan sonra şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Aha, bunu da böyle büküyorum. Sevgili takipçilerim, şunu da altına alıyorum. Şöyle altına aldım.
Durduralım mı Emriye Sultan?
Şimdi bunu da göstererek ondan sonra durdurak. Sevgili takipçilerim, yaptım, bitirdim. Şimdi bunu ben mayalamaya on beş dakika mayalatacağım. Yumurtasını sürende görüşürüz sevgili takipçilerim. on beş dakika mayalatacağım. Oo, çok güzel kabarmış poğaçalarımız sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem olmuş. Çok da güzel olmuş. Oturmada iş yapamıyorum, bükemedim ama gene de güzel olmuş. Çünkü oturmada yapamıyorum. Ne yapayım, bacağımdan oturmada yapıyorum.
Vallahi acıktık değil mi?
He, acıktık Ahmet. Bunu misafirlere yapıyorum. Böylece aşağı eve indireceğim. Havasını söndürmeden yumurtasını sürüyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtasını da sürerim. Yumurta, yumurtanın içine ben azıcık sıvı, sıvı yağ kattım. Birazcık da süt kattım içine sevgili takipçilerim.
Durduralım mı Emriye Sultan?
Durdur Ahmet.
Sürdüm sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra görüşürüz.
Emriye Sultan çöktü mü kanal?
Kanalım çöktü. Niye çöksün Ahmet? <laughs> Var olsunlar. Geliyor, izliyor, gidiyorlar. Bana organik lazım. Böyle.
Ağaçlar lazım mı babaanne?
Ha? Aç da lazım, aç da lazım.
Ağaçlar, ağaç.
E bana organik lazım. Organiklerimiz de gelmiyorlar. Ne olduysa onlara da.
Durduralım.
İnşallah elbet bir gün gelirler. Haydi tamam şimdi. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim, poğaçalarımız. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Haydi hayırlı günleriniz olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili.